Veşek görmüşsün ha burada. Ben gördüm yolda. O koçarı da yüzünün zıradı. Bu ellerin avuçlarının içinde seni. Bu kaç? Sekiz yedi. Az daha çalışman lazım. Tam olmadı. <laughs> Bu kadın ruh hastası. Oturacak ki seni gülme. Dur bak. O vahşi doktorunuz fırtına Oteli meydan sahasında dövüşüyor. Hastasına bak. dışarıda yatırdınız. Sen şu bebeğe ben doğru yoksa bayılacağım. <gülüyor> <gülüyor> ben birazcık böyleyim. Sıcak ne varayım birazcık. Ne? Sıcak ne varayım? <laughs> şey siz... Siz e, şey gülmeyen insanlara soğuk ne demiyor musunuz? <laughs> e, tamam ben de sıcak ne varlayım işte. Senin IQ'n kaç? 175. Yuh! Biliyorsun. La Einstein işime bak kardeşim. Kız sen baya baya süper zekasın ha. Akademik konularda yani hayatta değil. Ya e, orası anlaşılıyor zaten ya ama söylemene gerek yok. Haydi.